Evet.
Olamaz.
Hayır.
Oh.
Hemen seni hastaneye götürmem lazım.
Ayberk benim, beni arabamdaki iyileştiriciyle iyileştir.
Ya hemen bin. Ya bin.
İyileştiriciyle iyileştirmen lazım.
Ya bin. Ya bin bin. Ya.
Hayır Ayberk, arabamda iyileştirici var.
Ya. Ya. Ya bin. Ya bin. Bir şeyin yok değil mi?
İksiri attın. Evet, iksiri attığın için teşekkür ederim. Burada vurma sesleri geliyor. Belki av yaparken bizi vurmuş olabilirler. Nereden biliyoruz?
Hemen ben.
Ayberk savaş var. Savaş çıktı. Ateş et. Aa, dur hayır.
Hayır. Hayır. Abi, abi, abi çabuk gel. Abi, acil durum abi. Hayır.
Ayberk ne oluyor?
Hayır abi.
Hayır. Hayır, öldürdüm hepsini. Gelin lan buraya, bırakın onu. Gel gel çabuk çabuk çabuk.
Son sesim bu. Berkay. Çabuk. Hayır, hayır. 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 Nefes alamıyorum. Camaş. Camaş. Kır. Hayır. Hayır. Olamaz bu. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır.
Olamaz, hemen yetiştirmem lazım. Ayberk hayır. Koş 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 koş. Doktor yok mu? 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 Koştum, koş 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 koş. Hemen bakalım.
İyileşeceksin Ayberk. Gel bakalım. Gel kucağıma bakayım. Oo, öf, tamamdır. Kolun kırılmış. Hemen ameliyat malzeme. Hemen kalp kontrol. Çık çık çık. Çık çık baba. Çık çık baba. Çık çık baba. Hemen sana ameliyat etmem lazım. Şöyle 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 şöyle. Evet, şu an şuraları da sömüreyim. Tamam, şimdi kola açalım.
Tıp.
Maalesef kaybettik, kaybettik.
Tıp.
Ayberk, Ayberk,
Tıp.
Duygularım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Tıp.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Tıp. Abi ben burada bir şey buldum. Bak burada gizlilik iskiri var.
Ayberk, sen şu an benim gözüme görünmüyorsun.
Ne oldu?
Neredesin? Bu iksiri sana atacağım zaman seni tekrardan göreceğim.
Sen sen beni duyuyor biliyor musun?
Evet.
Şuraya tabela yazdım bak.
Seni duyabiliyorum Ayberk. Merak etme. İşte şimdi iksir vakti geldi.
Abi mezara doğru git.
Bekle, şimdi şuradan iksiri bulmam lazım. Buraya bir yere soklamıştım lazım olur diye. Ve bu iksir işte burada.
Çabuk şu adama dök.
Dur bekle.
Yok, şuraya dök. Yatağa dök.
Evet. İksir burada.
İksir şuraya koy.
Şimdi bunu senin mezarına dökeceğim.
Bak beni, bak şu, bak şu kırmızı.
Senin mezarına dökeceğim Ayberk. Yani şimdi bunu senin mezarına döküp seni canlandıracağım.
Tamam. Koş. Gel. Bak zıplayabiliyorum. Göremiyorsun değil mi?
Evet. Burada mıydın?
Evet. Bak tövbe tövbe nereye düştüm?
Döküyorum. Çık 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 çık.
<laughs>
Çık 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 çık.
Abi.
Ayberk. Oh tamam Ayberk, şimdi seninle o en son kaldığımız göreve gidelim hadi.
Evet. Koş. Bizim gripler gitti. Gr- grip diyorum.
Senin arabayı götürdü bizim senin arabaya da gelen haberin olsun, tamam mı?
Gruplar. Tamam. Oh.
Abi en tanıştığımız günleri hatırla.
Evet ya.
Ya hadi git da, bir saattir gidemiyorsun da.
Arabanın şeyi gizli frenini kesmişler yavaş.
Ve, ve benzini yok değil mi?
Benzin bitmiş.
<laughs> Vallahi gel.
Benzin bitmiş, benzin bitmiş.
Ne oluyor, bir şey mi vuruyor?
Yok yok, benzin yanlışlıkla benzini bitirdik.
Ya
Ne oldu lan? Neredeyim ben? Tövbe estağfurullah, cennete mi geldik?
ya koş. Tövbe tövbe, niye gitmiyorsun? Geldi mi benzin?
Tam geldi.
<laughs> Hangi yere geldi?
Arada da gidiyor geliyor. Bir boş ver sen bunları.
<laughs>
Gel. Ya biz burada değiliz. Pardon ya, gel gel gel.
Burada değildik. Koş.
Koş mu gel, ayakta böyle kuvvet diyorsun.
<laughs> Koş. Haydi haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi haydi haydi. <laughs> Sultan! Lan beni bekle.
Ne oldu lan Ayberk, neredesin?
Lan oğlum. Tövbe tövbe. Benim silahım yok. Silah atsana bana.
Sarı silah veririm, arabanın arkasında var.
Ya dur dur. Ya bir dur. Evet gidebiliriz.
Bu arabaya su girecek.
Gidiyoruz değil mi?
Evet.
Tabii sanki biraz benzin bitti değil mi?
Evet.
<laughs> Ya, ya. Ben...
Gidiyoruz gidiyoruz.
<laughs> Biraz daha benzin bitti. En, en azından şurada bir benzin alalım abi. Benzin yine mi bitti, yok. Abi biri beni arıyor.
Nı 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 nı.
Alo.
Alo kom komiserim.
Ne oldu lan?
Benim sa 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 sahili kontrol ettiniz mi?
Ne?
Benim sahili kontrol ettiniz mi?
Kontrol ettik, şu an gidiyoruz. Kapat, kapat, kapat. <laughs> Abi.
Hayır. Ay ben yanlışlıkla düştüm.
Geri gel. Ben yuk yukarıda şey var, ondayım ben.
Neredesin? Evet, araba kaza yaptı, olamaz.
Olsun gel, bir şey olmamıştır sana. Değil mi?
Yok araba şu an. Yok canım, araba sadece birazcık araba yok oldu sanki ama.
Buraya gel.
Hem geliyorum, drone'la onu yakalayabiliriz. Onlar uçma özelliği kullanıp gitmişler. Kameralarda böyle yansıyor.
Gel çabuk gel.
Ya.
Dağa tırmanıyorum, görmüyor musun?
<laughs> Lan hangi ara geldin?
Ben gelirim ben çünkü para babasıyım.
Ben biliyorum nasıl geldiğini. Ben buna biniyorum hadi.
Hadi bakalım. Hazır mısın?
Abi beni takip et hadi.
Tamam.
Lan oğlum. Düş, düştüm.
Lan oğlum ne oluyor? Düştün mü?
Dur beni bekle.
Lan oğlum ben de düştüm. Bu nasıl kullanılıyor be abi?
Ya ne oğlum ben de düşüyorum. Biz gidemedik. Gidiyor mu?
Evet.
Beni bekle.
Bekleyemiyorum daha.
Ya gidiyor. Bak buradayım.
Benimle gel.
Ben şurada araba gördüm. Zıplama zıplama dur. Ya bir dur. Hemen şuraya koş.
Hayır, çiftliğe koy. Çiftlik evinde belki olabilirler. Senin polis arabanı kaçırdılar çünkü biz gittikten sonra.
Aa yukarı. Abi baskın yapabiliriz, akşam oldu.
Evet sen git karakola haber ver gel, ben buraya gidip bakacağım.
Tamam ben arıyorum, alo.
Efendim komiser.
Ee, ekip gelsenize.
Hangi ekip?
Ya bizim polis.
Tamamdır komiserim, geliyoruz geliyoruz.
Attım. Aa, abi.
Hmm.
Neredesin oğlum?
Çiftlik evinde bir şey buldum, çabuk gelmen lazım.
Geliyorum.
Koç. Bu bizim polis arabaları değil mi?
Evet. Bana da silah at.
Atıyorum, bekle dur. Ah.
Abi sanki akşam oldu. Bu operasyondan sonra eve gidelim.
Evet bu senin araban değil mi oğlum? Plaka.
Tamam ben gidiyorum, eve gidiyorum.
Tamam ben de eve gidiyorum.
Attım. Bay bay.
Evet bay bay.
Tamam hemen gidelim. Bak gel ilk markete, markete gidelim.
İlk sen markete git, ben film gecesi yapacağım ama evi.
Tamam. Bugün birisinin doğum günü var. Hemen ben marketteyim abi. Ben hemen alacağımı alayım. Hemen aldım, arabanın bagajına koyayım hemen. Pit pit. Tamam. Hemen gitmeliyiz. Hemen geleyim. Oh. Lan evim yok. Ev bu kaç.
Alo Ayberk.
Neredesin? Benim evimde misin?
Oğlum biz aynı evde yaşıyoruz diye.
Evet.
Film yemekleri hazırladım, hadi gel.
Geliyorum dur. Abi dışarıya baksana.
Ne var dışarıda?
Ya bak ya işte sana bir şey almış olabilirim ama yok ya, arkadaşın almıştır.
Ne?
Bak.
Bu ne?
Ben aldım sana.
Aa, abi hemen evine götürdün değil mi? Abi dur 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 dur.
Evet.
Ben sana bankana bak, bankana bak.
Bir saniye. Hesabımıza bir trilyon para yatmıştır. Ne?
Sana ödelim. Bir de şeyine bak.
Hı.
Discord'a bak, Discord, Discord'a.
E, ne var Discord'da?
Para var.
Roblox'a bakayım. Rob
Evet doğru.
hesabımda bir trilyon Robux var oğlum. Ne kadar para bu, bu, bu haberin var mı sizin?
Doğru. Ben onu iki bin euro, iki bin euroya aldım.
Oha. Neyse. Ayberk'cim çok sağ ol da. Bir saniye. Çok, çok fazla hediye almışsın Ayberk.
Evet.
Neyse bir te, benim bir saniye benim ters çalıyor.
Bak benim arabam da bu abi.
Hmm, güzelmiş. Bir saniye. Alo buyurun. E, merhaba polis bey. Çabuk karakolun önüne gelmeniz gerekiyor. Çabuk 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 çabuk.
Hemen arabanla gel.
Ayberk ne oldu? Ben polis arabasıyla geleceğim.
Tamam ben normal arabayla gidiyorum. Polis karakoluna gidiyorum. Hayır olamaz, birisi ölüyor.